Çek şunu.
Yani yine aldın değil mi?
Kaç para?
Bak bak. Para hazırlıyor bak. Ali abi yine para hazırlıyor.
Tamam 5 milyon Fevzi'ye yolla.
Biz de katalım yani. Çorbada bizim de payımız var.
He aynen.
5 milyon neyi kaçan?
Sami abi yine parti aldı mı?
Sen bırak.
Alasının çocuğundan 10 kuruş.
Sen de 10 kuruş yeter.
Yok, yok. 2 lira vereyim.
Al sen bunu 5 al. 1 milyon lira.
Niye öyle hareketler yapıyorsun?
Ama bugün düne göre iyi. Dün 4 tane aldı, bugün bir tane.
Yok, gelişme var canım ben.
Ya şimdi bunu biz kime de vuruşalım vallahi gene bu alır.
Evet.
Alır.
Vallahi.
Bak ben delikanlıca söyle. Bankolu açtı. Bir ay sonra ne dedim?
Ya ben bunu taşlarken gene yedim sen ya.
Bak.
Vallahi bak.
Hep aynı tantanayı yapıyor.
Ama Kur'an çarpsın öyle, yemin ediyorum.
Ya eline göre oyna kardeşim. Bir daha seninle oyun oynamam.
Oynamam abi ben. Ben oynamam öyle. Ben sevmiyorum öyle.
Ben de seninle oyun oynamam.
Ben koltuğa hasta oldum biri oturmasın abi.
İlle vuracağım diyorsun.
He. Mesela bu otursa bunu taşlamam ben. Bak bunu seni de taşlarım, bunu da taşlarım.